Korkmaz mısın bu çölde böyle nenenle bir başına kalmaktan?
Çöl korur niyeti iyi olanı. Çölün duyguları saftır, berraktır. Gönlünden kötülük geçeni kum fırtınası çeker alır içine. Gözlerine kumdan mil çeker. Yaklaştırmaz bize. Kumandan da aratıyormuş onu. Çöl sürprizlerle doludur. Bir tepe görürsün, bir bakarsın yok olmuş. Sonra tam ümidini kestiğin anda bir anda karşına vaha çıkar. Umarım kardeşin de çıkacaktır karşına. Çölün sesini işitiyor musun?
Bilemedim.
Çöle daha alışmadın. Ondandır. Çöl canlıdır. Kendine has ezgileri, sözleri vardır.
Şimdi ne diyor?
Sevmiş seni. İçi dışı bir diyor. Binbir Gece masallarındaki Şah Şehriyar'a benzemiyor diyor. Ne, neler diyorum ben?
Şah Şehriyar kim?
Şah Şehriyar tüm bu diyarların şahıymış. Bundan uzun uzun zaman önce yaşarmış. İçine düşürdüğü kötülük tohumu onu esir almış. Vezirine her gün emirler verir, halkın canını yakarmış. Günlerden bir gün Şehrazat, Şah Şehriyar'ın bitmek tükenmek bilmeyen isteklerini duymuş. Bir gece Şehrazat başını gökyüzüne kaldırmış. İşte aynen böyle. Yıldızlara bakmış, bakmış, bakmış.
Eğer şimdi bir yıldız kayarsa dileğim tutar, tüm halkı zulümden kurtarırım demiş. Gece gökyüzünü süsleyen yıldızlar. İçimden geçeni söyleyemem kendime. Siz varın anlayın dilimden. Gördün mü bak? Yıldız kaydı.
Gördüm. Yıldız kaydı.
Zeynep! Zeynep! Bir su getir de içeyim kızım.
Allah rahatlık versin. Ben gideyim.
Masalın devamı?
Bin bir gece sürermiş bu masallar.
Sen bilmezsin geride kalmanın ne demek olduğunu. Babanın seni nasıl uzaktan izlediğini bilmezsin.
Hüsrev Baba bizi sağ gözünü sol gözünden ayırmazcasına sevdi. Haksızlık etme.
Geçmişte seni çok incittim. Hakkını helal et.
Son nefesimi vermeden ümidimi yitirmem ben. Sen Hüsrev Pehlivan'ın oğlusun. Salma böyle kendini. Ellerimi çözmeye çalışıyorum.
Sen, <laughs> sen yine de bir helallik ver de öbür tarafa hesabımız kalmasın.
Helal olsun kardeşim. Hakkım sana helal olsun.
Benim de Mehmet'im. Varsa bir hakkım helal olsun.
Seni kurtaracağım kardeşim. Çektiğimiz tüm acıların intikamını alacağım. Ben Hüsrevoğlu Mehmet. Bundan böyle teşkilat-ı mahsusanın bir neferiyim. Şükürler olsun ya Rabbi. Sebebi mucizesi buymuş çektiğim çilenin, yaşadığım kabusların, içimi kanatan acıların.
İçimde sanki bir çöl bülbülü kanat çırpıyor. Bulutların üstünde gezer gibiyim. Neler oluyor bana? İçimde çağıldayan bir şelaleden kayıyor nefesim.
Zeynep, fırtına sonrası açan güneş. Zeynep, rüyalarımı süsleyen çöl çiçeği.
Ey aklımı dinlemeyen deli gönlüm! Neler edersin bana? Gecenin gizemiyle raks ediyor düşüncelerim. Ben ki yaraları iyi eden, dertlere derman olan şifacı Zeynep'im. Neden uyku sarmaz bedenimi?